Tamam canım. Gel, gel bakalım. Gel.
Günaydın. Ay inanamıyorum.
Ay.
Ben de işe gitmeden bir uğrarım diyordum benim bir taneme. Yeğenimi görürüm, iki öpürüm, kutlarım diyordum. Birazcık seveyim mi?
Bir dakika Esra. Parfüm mü sıktın sen?
Yok.
Parfüm sıkmışsın, bebeğe çok zararlı. Biraz uzak durur musun?
Hayır bir tanem sıkmadım parfüm. Hatta uğrayacağım diye özellikle sıkmadım. Sen acaba şampuan kokusu mu alıyorsun?
Sıkmışsın, sıkmışsın hayatım. Bak suni suni geliyor kokusu. Ayrıca bebeklerin burnu daha hassas. Alıyor kokuyu. Bak aldı, ağlıyor.
Yok yok bir şey olmaz aşkım. Esra teyzesi öpmeye gelmiş şunu. Öpmezse bütün günü kötü geçecekmiş değil mi?
Yok yok ben onu gördüm zaten benim günüm neşelendi. Benim canım, benim bir tanem. Ben onu sonra gelir öperim. Tamam. Hadi görüşürüz benim güzelim, benim
Canım.
Hadi dikkatli ol.
dünyam. Ay.
Esat. Esat'cığım sen niye benim dediklerimi ciddiye almıyorsun? İnsanların önünde beni zor duruma sokuyorsun. Hayır sanki yani böyle sen iyisin de ben kötüymüşüm gibi bir tavırlar.
Gülben bak uykusuzsun anlıyorum ama haksızlık ediyorsun yani bunu bil. Kız öpmeye çalıştı sadece, ne var bunda?
Tamam ben de öpmemesini tercih ediyorum. Bu benim hakkım değil mi yani şimdi? Yok bir şey kızım, yok.
Aman da aman benim minnoşum mu gelmiş? Gel, gel kuzum.
Kolonya kokusunda sorun yoktur değil mi Gülben?
Yok. Çünkü o bizim kolonyamız ya, içinde ne var ne yok biliyoruz biz. Söylediği şeye bak.
Aşkım benim. Sen özledin mi beni, evimin güneşi, evimin neşesi. Hadi gel biz gerilim hattından çıkalım, dedeye gidelim, sevsin seni. Kurban olurum ben ona. Aşkım.
Esat, uzatmayalım hadi olur mu? İçeridekiler şimdi bir şey var sanmasınlar.
Tamam hadi.
Hem bir de bugün çok uğurlu bir gün. Aramız böyle olmasın olur mu?
Tamam hadi Gülben gel.
Amma da büyümüş ya. Ben kaç gündür görmedim bunu.
Daha dün gördün ya baba.
Ya dedesi, senin torunun büyüdü de kırk uçurmasına geldi.
Ya abla o ne demek? Ben anlamadım onu tam.
Vallahi ben de bilmiyorum ama ablan o işlerin uzmanıdır.
Yahu siz çölde mi yaşıyorsunuz?
Safiye'm vallahi ben de bilmiyorum.
Neriman sana söylüyorum öğren diye. Yani bunlar gelenektir. Hani unutulup gitmesin yazık. Bebek ilk defa evden çıkarıldığında kırkını çıkarmış olursun. 40 gün çıkmaz. Ondan sonra da yakınlarını alır götürürsün. Orada böyle sepet hazırlarlar o yakınları ona. Dur bakayım.
Bak, misal böyle.
Ay ay abla bu çok güzel bir şeymiş. Eline sağlık.
Hakikaten çok güzelmiş. Bakayım şuna bir.
Baba masalın o.
Aman minicik bebek ne yapacakmış bunu? Ne var bunda?
Şeker, un, yumurta, mendil, para.
Kaç para koydun buraya? Damada rezil olmayalım sonra.
Baba öyle değil ya. Bozuk para hani sembolik.
Olmaz öyle şey. Oğlanın ağzına laf vermeyelim. Amma da cimriymiş derler sonra.
Baba Esat öyle bir şey demez. Karıştırıyorsun sen.
Ben şunu koyayım da sepete.
Allah Allah sen niye cebinde evdeyken parayla geziyorsun baba?
Bu ne ki, bende daha çok var bundan. Çalışın sizin de olur. Belki bu kadar olmaz tabii de.
Gülben sen yine uyumadın mı?
Uyudum.
Uyumadı. En zor dönemi tabii. Uyutmuyordur.
Aa, ne münasebet canım, Gülben tek başına değil ki. Eşi var, kayınvalidesi var. Burada ben varım, istediği zaman yardım ederim.
Evet abla zaten hep söylüyorsun. İyi ki de varsın. Sen hep gel, hep yardım et zaten bana.
Ablasından başka kimseye izin vermiyor ama. Yani ben kaç kere dedim Gülben sen yorgunsun uyu biraz ben bakayım. Aa, bırakmıyor. Anneme de öyle.
Allah Allah. Aa, iyilik de yaramıyor ya gerçekten. Yaşlı başlı kadın zaten. Yazık değil mi ona?
Ben de mi yaşlıyım Gülben?
Sen çalışıyorsun, yorgunsun sen.
E tamam gitmeyeyim ben o zaman işe. Kalırım evde bütün sorun buysa eğer.
Han kızar.
Kızar mısın Han?
Hayır canım olur mu? Koca şirkette yalnız mı kalsın çocuk?
Gülbencim biz seninle nasıl anlaşmıştık? Bebeğin gazını ben çıkaracaktım. Altını ben temizleyecektim. Sen yorulduğun zaman uyuyacaktın, ona ben bakacaktım. Bunların hiçbiri olmadı ama. Olamadı yani.
Sağ ol Esat. Bunları hep böyle burada konuştuk, çok iyi oldu.
Çocuk yardım etmek istiyor sadece Gülben. Bırak o da babalığın tadını çıkarsın biraz.
İlk başlarda baba pek bir işe yaramıyormuş gibi olur ama sonra nefes alacak zaman bulamayacaksın, sabret. Hem Masal çok şanslı. Normalde bu sorumluluğu herkes birbirine atmak ister ama siz onu paylaşamıyorsunuz. Ne güzel işte.
Ha, çok güzel. Darısı başınıza hadi.
Gülben.
Abla anlayamazsınız. Hiçbiriniz anlayamazsınız. Sen bile anlayamazsın. O yüzden öyle bana böyle yani tuhafmışım gibi bakmayın lütfen.
Tuhaf değilsin Gülben. Sadece yorgunsun, uykusuzsun o kadar.
Gelmeyin benim kızımın üstüne bakayım.
Geliyorlar işte baba. Hep beni eleştiriyorlar sürekli.
Olmaz öyle şey. Herkes kendi işine gücüne baksın. Gülben nerede neyi yapacağını bilir. Kızarım sonra. Ha.
Kız baba üzmesinler beni. Sütüm kesilirse sonra.
Hiçbir şey olmaz. Babam var senin burada. Üzmeyin benim kızımı. Vallahi canınızı sıkarım sonra. Ha.
Esat, sen de al şunu, sen de üzülme.
Şey nasıl? Nasıl yani?
Almıyor baba, bakıyor öyle.
Ne yapmayacakmışsın demek ki? Ne bu kızı üzeceksin, ne kendin üzüleceksin. Anlaştık mı damat? <laughs> Hadi büyük sözü dinle. Al.
Yok Hikmet Baba, almayayım canım şimdi onu, niye alayım ya?
Al ya al.
Al sen al.
Al, al koy cebine. Al.
<laughs> Allah Allah ya. Ya sinirim bozuldu, kusura bakmayın.
Al.
Alayım mı, ne yapayım?
Al oğlum, koy cebine.
Hala alayım. Alsana.
İyi alayım, ne yapayım? <laughs> Teşekkür ederim.
Baba bana da para versene, ben de üzmeyeyim Esat'ı.
Sana da Han versin. Bende kalmadı. Bırakmadınız. Ver bakayım torunumu bana. Biraz seveyim.
Hadi gel.
Esat hadi gel.
Gel bakalım.
Sen.
Bak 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 nasıl geliyor bak.
Gel, gel buraya gel. Doktora mı gidecekmiş benim minik kızım? Ha? Ha? <laughs>
Ne oldu, dede seni seviyor mu? Hı?
Canım benim.
Kızım.
Ha?
Aa, nasıl bakıyor bak.
Ay, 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 ay.
Gidiyor.